Kotor'da ilk günümüz Old Town'da.
Evet, Kotor meydandayız. Arkadaşlar burada her şey euro ve euro şu <laughs> dönemde 15 Kasım 2021'de 11 lira 40 kuruş olunca bu durum epeyce bütçeleri zorluyor. Ama olsun. Yani değişik bir dünyadayız. Şu anda asla diyemeyiz ki 21. yüzyıldayız. Bu arada ben kameraya çok bakamıyorum. Gerçekten etrafı izlemekten.
<laughs> İlk içeri girdiğimizde ağzımız açık geziyorduk.
Aa evet.
<laughs>
<laughs> Hadi, hadi. Geziyorduk. Yani videolarda izliyoruz. Evet. Aa çok güzel falan ama ya bazı şeyler gerçekten yerinde yaşanınca anca ilgili hissi verebiliyor, hissiyatı verebiliyor. Burası da öyle bir yer. Diyebiliriz ki bir ortaçağ Avrupa şehri içerisindeyiz.
Bu şekilde bir sürü sokak var. Gittiğimiz otel bize bir harita verdi. Neyin nerede olduğunu anlattı. Büyük meydana ulaşmaya çalışıyoruz. Yani bunun için de sadece bir gün gezerek bir aslında çok rahat tadını çıkartabilirsiniz.
İlginç bir korelasyon var. Örneğin çorba gördük 4 euro. Aynı zamanda magnet baktık 3 euro. Şimdi çorba mı içersiniz, magnet mi alırsınız, o sizin kararınız. Ama o yine o yanlış bence yani. Bir magnet 3, çorba 4. Olmaz yani. Olmamalı.
Biz bot turu sorduk. Böyle bir rotası var. Eğer sadece Kotor'dan Perast'a ve Lady of Rock'a giderseniz 15 euro. Eğer bütün bu turu yaparsanız Blue Cave'de dahil olmak üzere 30 euro. Eğer rezervasyon yaparsan 25 euro. Rezervasyon yapıp büyük tur yapmak gerçekten çok mantıklı. Bakalım, deneyimleyeceğiz inşallah. Ama burası harika bir yer. Yani nadir yer için bunu söylerim.
Ya tamam, abartmayalım.
Çok güzel.
Bakırköy sahilden biraz ben zorluyorum kendimi abartmamak için ama <laughs> gerçekten etkileyici ya. Orta çağda bir şehir. 1166 idi kilisenin tarihi. Biz de yaklaşık 700 yıllık bir yapıda kaldık. Böyle bir tarihin içerisinde bulunuyor olmak özellikle etkileyici. Bir de şimdi çıkacağız. Şu yolu da göster istersen.
Evet.
Üstünde
Kilise en tepede de kale var. Ama genellikle insanlar kiliseye kadar çıkabiliyor. Çünkü yaklaşık 450 basamak dediler.
450 basamak.
Yani nasıl çıkarız hiçbir fikrimiz yok ama bakacağız. Şöyle bir çorba aldık biz. <laughs> 4 euro.
Tamam, 46 lira.
Yani veal soup diye geçiyor. Et çorbası ama çok güzel. Gerçekten şöyle bakraçta getiriyorlar.
Yok, domates sos.
Birisi bu 7 euro, o 8,5 euro. Bu da doyurucu.
Hiçbir şey değil. Dön önüne.
Şimdi Lady of Rock'tayız. Bir tane bot turuna katıldık. Yaklaşık 60 euroydu ama bu yiğit, bu civan mert 5 euroya düşürdü. Yaklaşık 8 kişi falan vardı. Şu küçük teknelerle beraber getiriyorlar. Çok güzel.
Oo.
Aa. Aa, onlar yüzecek.
Pictures we go outside,
Hava biraz soğuk ama. Ve Old Town'un kuzey kapısı.
Evet, geldik Kotor'un Old Town'un en zorlu noktalarından birine. Tam 450 basamaktan oluşan kale yoluna.
Şu bölge kuzey kapısı. Buradan da direkt merdivenlere gidebiliyorsunuz. Başlayalım mı?
Hava 5:30 gibi kararıyor. Yani bir an önce çıkıp inmemiz gerekiyor.
Burası batı.
Evet, zulmün başladığı yer. Ben burada pes ettim ama eşim etmiyor. Peki beni burada bırakmaya <laughs> utanmıyor musun? Yıldım. Hadi inelim. Evet, birinci dinlenme yerinde buradayız. Ve kilise burada. Yanaklarım yokuş çıktım pembesi.
Tırmanışımız son sürat devam ediyor. Kiliseye gelemedik.
Neden?
Çünkü
Soruyorum, neden bu kadar yüksek kilise? Abi neden biz bunu görmek için uğraşıyoruz?
kilise değil aslında, kale. Kaleye giderken de bir kilise. Çünkü çevir manzarayı.
Gerçi evet. Şöyle harika gerçekten ama.
Bir de katlar arttıkça daha da hakim bir tepe oluşuyor.
Evet.
Nihayetinde en azından şuraya, kaleye olmasa da kiliseye ulaştık. İşte karşınızda Kotor Körfezi ve bütünüyle Old Town. Tepeden. Gerçekten manzara efsane.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Gideceğimiz nokta şu köprü, ufak köprü. Ve biz tam tepeye bile çıkmadık. Ama neyse. Çok güzelsin. İndikten sonra bir kahveyi hak ettik. <laughs>
İki kahve içiyoruz. Hani birim bazında bakın 3,5 lira diye düşünün. Görünüyor mu bilmiyorum.
Yani hiçbir şey.
3,5 euro.
Kotor'dan memnun kaldık. 2 gününüzü ayırıp gelebilirsiniz yani. 2 gün gerçekten ama ister burası. Özellikle bu mevsimde hava erken kararıyor çünkü. Yazın belki bir günde turunudur, Old Town'udur, işte kilisesine çıkarsın.
Üstün körü geçilebilir.
Hepsini yapabilirsiniz uzun sürdüğü için gündüz.